Selamünaleyküm YouTube. Sesim geliyor mu? Merhaba arkadaşlar. Şu an kamera düşmek üzereydi ama düşmedi. Düşerse küfür ederim. Küfür etmek istemiyorum. Bu denediğim yine kaçıncı video? Görüntüyü, sesi kontrol eden biri olmadığı için her şeye ben bakıyorum. Her şeyle ben ilgilenmek zorundayım. Her şeyi ben yapmak zorundayım. Hayatımın tamamında olduğu gibi bunu da kendim yapıyorum. Maalesef. Neyse, yakınmaktan vazgeçelim. Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ee, selam merhaba faslını geçtikten sonra neredeydim, ne yapıyordum, niye video çekmedim, niye çekemedim? Bununla ilgili birkaç açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar, işim gereği, e, bu iki bin yirmi dörtte yaşadıklarımdan gereği bir tık buradan uzak kaldım. iki bin yirmi dört benim için çok ağır başladı. Çok acılı, üzüntülü başladı. Her anlamda. Çok yorucu bir yıl geçiriyorum. Ama e, bir yandan da ilerlemenin, bir şeyleri aşmanın, bir şeyleri başarmanın değil miyim? Çünkü daha bir şey başarmadım da bir şeyleri başarma yolunda ilerlemenin keyfi de var diyelim. O kadar da şikayet etmeyelim. İlk önce maske konusu. Odaklanamıyorum. Şu an kafamı toparlıyorum. Kusura bakmayın. E, çünkü bir metin yazmadım. E, doğaçlama olacak bu video. Burada nasıl bir karakter kuracağım bunu da karar vermedim. E, çünkü kameraya bir karakter mi yansıtsam veya olduğum gibi davransam bilmiyorum. Yani kendi kişiliğimi mi göstersem e, veya buraya bir karakter mi kurgulasam bunu da seçemedim. Buraya düşünecek vaktim yok. Çok istiyorum burada bir şey yapayım. Çok istiyorum. E, burada e, yaptığım bir içerik olsun. E, burada da kendi gelişimimi, kendi hayat yolumu e, kaydettiğim bir alan olsun çok istiyorum. E, çünkü ben kendisini geliştiren bir genç olarak e, bayağı çaba sarf ettiğimi, bayağı da e, bu yolda bir şeyler yaptığımı düşünüyorum. E, bunları da kaydettiğim, bunları da nasıl yaptığım, bunları yaparken öğrendiklerimi paylaştığım, başka insanlara da faydalı olduğum, başka insanlara da yararlı olduğum bir alan olsun istiyorum. Ve e, bununla ilgili olarak da maske hakkında bir şey diyeceğim. Arkadaşlar birisi aşağı yazmış. Senin özgüven problemin var. Senin özgüven sorunun var. Yüzün daha kapalı. Daha yüzünü açamıyorsun. Burada millete akıl mı veriyorsun? Bunu da yazanın adı Papan Jordi. Sen adını düzelt ilk önce. Papağan. <laughs> Şaka, alınma. Ee, işte arkadaşlar benim yüzümü kapatmamın sebebi yani ben tanınmak istemiyorum. Bak iki video attım. dört bin görüntülenme, iki yüz elli abone var. iki video ile. Yani e, bu, burası e, video çekersem burası yürüyecek. Bunun farkındayım. Arkadaşlar ben uç fikirlere sahip olan bir insanım. Benim fikirlerim e, biraz keskin fikirler. Yani Bu fikirlerin nasıl desem benim hayatımı etkileyeceğini biliyorum. Olumsuz dönüşler alacağımı da biliyorum. Bu fikirlerden ötürü hem kendi hayatımı hem de çevremi etkilemek istemiyorum. Hem de size anlattığım fikirler arkadaşlar, hayat tamamen görüntüden ibarettir. Siz gördüklerinize göre davranırsınız. Yani e, aynı cümleyi Mustafa Kemal Atatürk'ün ağzından duymakla sokaktaki bir insan arasında duymakla çok fark var. Aynı cümleyi bir e, sanatçının, bir ünlünün ağzından duymakla sokaktaki bir insan demesiyle çok alakası var. Aynı cümleyi size sokakta bir dilenci, sokakta bir evsiz söylese bunu ciddiye almazsınız. Ama sikindirik bir dizide oynamış bir e, oyuncu söylesin, bunu yani götünüze dövme yaptırırsınız yani. Yani şimdi şurada e, birkaç kitap var. Dostoyevski'nin de kitapları olması lazım. E, bu adamlar yaşadıkları dönemde bunlara siktir git amına kodumun ayyaşı gibi e, cümleler kullanılıyormuş. Hani bu adamları kimse takmıyormuş. Yani şu an ama Dostoyevski mesela, yani Dostoyevski'nin ekmeğini Dostoyevski'den daha çok yediler. Dostoyevski okuyanlar bir entel dantel havaları, yani böyle bir e, yazar şair havaları sanarsın bana Kafka amına koyayım. Yani şunu demeye çalışıyorum. Yani Dostoyevski o zaman söylendiğinde ciddiye alınmıyordu. Çünkü yaşadığı nasıl desem dönem ve yaşadığı hayattan ötürü adam ciddiye alınmıyordu. Aynı şekilde benim ağzımdan normalde çok kıymetli, çok değerli bir fikir duyup da bu fikri benim yüzüm yüzünden, benim görüntüm yüzünden e, ciddiye almayabilirsiniz. Yani benim yüzümün, benim karakterimin, benim yaşımın, benim fikirlerimin önüne geçmesini istemiyorum. Çünkü ben size çok faydalı bir şey söylesem bile siz benim dış görünüşümden ötürü bu fikri ciddiye almayabilir, bu fikre itibar etmeyebilirsiniz. Bu maske hem bunu hem de e, benim özel yaşantımı güvence altına almak için. Arkadaşlar şöhret afettir. Şöhretten daha tehlikeli, daha necis bir şey ben bilmiyorum. Allah korusun. Ee, bu konuda daha başka diyeceğim bir şey var mı? Yani öyle. Yani ben tanınmak istemiyorum. Ben çok izole hayat yaşayan biriyim. Ben normalde çok sosyal bir arkadaşınızım. Yani sosyal becerilerim yüksek. Yani ağzım laf yapar. E, normalde sosyal çevrem var. Asosyal değilim. Ama ben gönüllü asosyalim. Yani ben insanları problem olarak görüyorum. İnsanları sorun olarak görüyorum. Arkadaşlar nerede kalabalık, nerede çokluk, orada bokluk. Atalarımız yanılmaz. Yani kalabalığın çok olduğu yerde problem olur. Ben yalnız yaşamayı seviyorum. İnsan demek problem demek. İnsan olmasın bu hayatta hiçbir problem olmaz. Yani e, o yüzden e, izole bir hayat yaşıyorum. E, yüzümü göstererek, kendimi de tanıtarak e, bu izole hayatıma zarar vermek istemiyorum. Yani en iyisi gizlilik arkadaşlar. En iyisi insanlarla mesafe. Ne kadar az insan, ne kadar mesafe, o kadar rahat kafa. Şimdi de diğer e, video başlıklarımıza geçelim. E, birkaç e, video başlığı biriktirdim. E, bu yurt dışı meselesi, meslekler meselesi. Bir önceki videomuz mesleklerle ilgiliydi. E, meslek edinmenin önemiyle ilgiliydi. Arkadaşlar bu meslekler konusuna giriş yapalım. Hemen şu sigaramı yakayım, yarım saattir elimde sallıyorum. Maskeyle ne kadar içebileceksem.
Meslekler konusuna geri gelelim arkadaşlar. Geçen e, iş yerinde bir diyalog oldu mesleklerle ilgili. Yani birisi, geçen videoda da bahsettim. E-ticaretle ilgili, internetten para kazanmakla ilgili. Ya arkadaşlar bir kere bunu geçin. Yani insanlar internetten önce para kazanıyorlardı. Gerçek işlerle para kazanıyorlardı. Ya, bakın, internet çoğu şey kolaylık getirdi. Yani bunlardan mesela bankacılık işlemleri, e, nasıl desem, e, devlet işlemleri. Adliyeye gitmeniz gereken işler için adliyeye gitmiyorsunuz mesela. Veya bir devlet dairesine gitmek için, bir e, ikametle ilgili olan işler için mesela veya daha basit işler için e, devlet dairelerine gitmenize gerek yok. İnternetten halledebiliyorsunuz. Yani başına E gelmesi, E-devlet veya e, internet bankacılığı. Yani başına E gelmiş değil mi? Yani başına internetin i'si geliyor. O İngilizce ile ilgili bir durum. Yani başına E gelen her şey e, kolaylaşacak diye bir şey yok. Ticaret internette de ticaret. Ticaret gerçek hayatta da ticaret. Yani başına E gelen her şey kolaylaşıyor diye ticaret de sanki internetten çok kolaymış gibi bir algı var. Bak. Bak. Gördün mü? Lan gerizekalı adam e-ticaretten çok para kazanabilse amına koyayım. Bunu sana niye anlatsın? Ya adam para kazanan arkadaşlar, gerçekten para kazanan bir adam kazandığı parayı gizler, sır gibi saklar. Bir insan parasıyla, gö- parasıyla gösteriş yapıyorsa o para kolay bir yerden, emek sarf edilmeyen bir yerden geliyordur arkadaşlar. Gerçekten ticaretten para kazanan bir insan parasını sır gibi saklar arkadaşlar. Kazandığı yolu yöntemi sır gibi saklar. Siz gidin bir yerde meslek öğrenmeye kalkın. Çok e, tanıdık bir restorana gidin. Orada e, bir kebapçılık öğrenmeye kalkın, dönercilik öğrenmeye kalkın veya bir pide ustası olmaya kalkın, baklava ustası olmaya kalkın veya inşaatta sıvacı, bir yerde boyacı. Arkadaşlar para kazanılan her şey kıymetli olduğu için ustanız size öğretmek istemez. Bunu meslek hayatındaki her genç yaşayacak. Basit bir meslek, para kazanılacak meslek dahi saklanırken, gizlenirken kimse size çok para kazanılabilecek bir şeyi öğretmez. Adam oradan ama madem çok para kazanıyor, bunu bir kere gizlemesi lazım. Çok para kazandığı bir şeyi niye sizle paylaşsın? İki, madem para kazanıyor kardeşim, eğitimden gelen paraya niye ihtiyacın var? Niye eğitim satıyorsun? Ya eğitim satanlar ya yazılım satanlar bir tane video çekmişler. İşte ne kadar ciro yaptım ben. Ciro ne? Ciro ne demek? Yani ciro toplam kazanılan para. Şirketin kasasına giren, giderleri düşülmemiş, maliyet düşülmemiş toplam para.
Yani işte nokta nokta beş şu kadar ciromuz var, bu kadar ciro yaptık, bu kadar satış yaptık. Lan bilmem ne pazar yeri kesiyor yüzde yirmi komisyon. Ee, devlet kesiyor yüzde yirmi vergi. Yani kargo kesiyor bilmem kaç kuruş para, bilmem kaç T L para. İnternetten satış yapmak istiyorsan ya üretici ya toptancı olman gerekir ki aradaki maliyetleri düşebil. Şu an fiziki bir mağazada ürün satmak internette ürün satmaktan daha karlı. Arkadaşlar, trendleri takip etmek çok önemli. E-ticaret bir trend miydi? Evet, bir trendti. E-ticarete ilk gelenler e-ticaretten çok kolay demeyeyim de, yani normal ticareti, fiziken ticarete rağmen e, güzel para kazandılar. Bir nebze daha kolay para kazandılar. Ama arkadaşlar e-ticaret doldu. Yani e, bu saadet zincirleri gibi düşünebilirsiniz. Yani siz buraya en son geldiniz. Yani borsa kağıtlarında da böyleydi. Kağıdı şişirirler, şişirirler. Birileri para kazanır, trendi sürerler. Ondan sonra adam oradan parayı çekmesi lazım ki para kazanmış olsun. Kağıdı birinin eline verirler. E-ticarette de şu an sizin elinize veriyorlar arkadaşlar. Kusura bakmayın. Birisi yazmış e-ticaretten şöyle para kazanır, böyle para kazanır. Arkadaşlar ben size başkasından duyduklarımı anlatmıyorum. Ben size yaşadıklarımı anlatıyorum. Yani e, ben de gittim e-ticaret eğitimi aldım. Ben de gittim e-ticaret, e, bilmem ne e, pazar yerinde <laughs> satış yapmaya kalktım. Bunlar olmayan şeyler arkadaşlar. Yani e, kargo ücreti dahi sizin karınızdan daha çok tutuyor. İnşallah kulağınıza bir şey olmuyordur. Yakın konuşuyorum. Üreticisi olduğunuz bir üründen internetten satarak kolay para kazanabilirsiniz. Ya kolay para dediğim ya, biraz da e, pazar yerlerine göre pa- kolay para kazanabilirsiniz. Evet. Ama üretim yapmak için de böyle bir sermaye gerekiyor. Arkadaşlar sermayesiz para kazanamazsınız. Sermayesiz ticaret yapamazsınız. Gerçekten para mı kazanmak istiyorsun? Gerçekten belli bir sınıf üzeri mi çıkmak istiyorsun? Yaşadığın sosyal sınıftan bir üst sınıfa mı çıkmak istiyorsun? Seve seve meslek öğreneceksin. Seve seve ustalık edineceksin. Normal sıradan bir insanın parası olmayan, sıfır sermaye, atadan babadan dededen bir şey kalmamış bir insanın para kazanmasının tek yolu bir ustalık, bir meslek sahibi olması. Yani okumaya geçiyorum çünkü artık okumak beş kuruş para etmiyor. Hay ananı avradını ya, düşecek şimdi aşağı. Neyse pardon. Okumak para etmiyor. Üniversite okuyacak paranız, bütçeniz yoksa, mühendislik okumuyorsanız, iyi bir bölümde mühendis, iyi bir okulda iyi bir mühendislik okumuyorsanız, iyi bir okulda tıp okumuyorsanız, iyi bir çok çok iyi bir okulda hukuk okumuyorsanız, e, çok iyi bir okulda e, ticari bir meslek, e, yani ticari bir bölüm okumuyorsanız, e, iyi bir okulda mesleki bir bölüm okumuyorsanız arkadaşlar okulu bırakın.
Gidin bir yerde ustalık öğrenin, meslek öğrenin. O şekilde para kazanmaya çalışın. dört sene okul okuyan e, bir nasıl Anadolu şehirlerinde, küçük şehirlerde iyi bölümlerde olsa okuyan arkadaşlarım şu an benim kazandığım parayı kazanmıyorlar arkadaşlar. E, ben üniversiteyi bıraktım. Üniversite mesleki bir bölümdü. Çok sayısal olduğu için, sayısalım yetersiz olduğu için ben devam etmedim. Meslek hayatına yöneldim. Ve meslek hayatımda kendimi geliştirmek için bir üniversite mezunu kadar, bir e, fakülteli kadar donanımlı ve bilgili olabilmek için kendimi her alanda geliştirmeye çalışıyorum. Sürekli üzerine koymaya çalışıyorum. Tek bir meslek değil. Farklı farklı meslek gruplarından farklı farklı şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Arkadaşlar olduğunuz yerde durmayın. Olduğunuz yerde durduğunuz zaman çürürsünüz arkadaşlar. Bir şey öğrendim mi? Ee, orada boş takılacağına git başka bir şey öğren. Yani bu im- makine imalatı alanındaysanız arkadaşlar öğrenebileceğiniz sınırsız şey var. Yani montajından, imalatçılıktan, metal işlemeye, metal işlemeden kaynakçılığa, yani metal işlemenin içinde bile bir sürü bölüm var. Yani farklı farklı bölümlerde çok şey öğrenebilirsiniz. E, aşçılık olarak sıcakçısı var, soğukçusu var. Yani pastacısı var. Gıda bölümü çok çok daha geniş. E, normal sanayide de, gıda bölümlerinde de veya sağlık bölümlerinde okuyarak e, veya turizm işinde ya veya e, denizcilik işinde kendinizi geliştirebilir. Herhangi bir meslekte çok çok daha büyük paralar kazanabilirsiniz. Arkadaşlar benim kendi kuzenim e, kepçe işiyle uğraşıyordu. Yani eskavatör kullanıyordu. Operatörlük yapıyordu. E, bir belediyede çalışıyordu galiba. Akşamları da dışarı ekşe gidiyordu. Bu işini hakkıyla yapan çok ahlaklı bir adam. Normal yaşıtlarından, arkadaşlarından, okuyanlardan çok daha fazla para kazanıyordu. Normal e, çalıştığı işten. Geçtiğimiz zamanlarda bir diş doktoru kendisine ortak oluyor. Kendisini işine ortak ediyor daha doğrusu. Kendisine iki adet diye duydum. Bir adet de olabilir. İki adet eskavatörü veriyor. Bunları çalıştır. yüzde otuz sana kar veriyorum. yüzde otuzu senin. Sıfır sermaye ile iki adet eskavatörün tanesi minimum üç dört milyon. Eskavatörün şu an ortağı, kar ortağı iki makineyi çalıştırıyor. İki makineden de kar payı alıyor. Şu an bir ustalıkla kendi işinin patronu oldu. Sıfır sermaye ile. İnşaat ustaları hakeza bir inşaat ustası sabah sıfır sermaye. Sadece mesleği ile götürü olarak iş yapıyor. Bir inşaatın kalıpını, bir inşaatın boyasını, bir inşaatın elektrik işini komple alıyor. İnşaattan daire parası kadar para alıyorlar. Bu adamların sermayesi neredeyse yok. Minimum sermaye ile kendi işiniz.
Bir oto tamirci. Yani çok büyük paralar harcamadan, çok aşırı maliyetlerin altına girmeden, birkaç sene kendi işinizi, birkaç sene birinin yanında çalışarak e, ufak bir sermaye ile basit bir oto tamirci dükkanı açabilirsiniz. Çok büyük liftler, çok büyük ekipmanlar almadan ufak bir dükkan, yüz metrekare, elli metrekare bir dükkanda yani onlarca araba tamir edebilirsiniz. Ezan okunuyor. Kısa bir ara verelim. Ezandan sonra konuyu toplayıp devam edelim. Arkadaşlar ben geri geldim. Kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar işte e, meslekler konusunda yeterince kadar konuştuk galiba. Dediğim gibi bir meslek, bir ustalık sahibi olmanız lazım ki para kazanasınız. Yani e, sizi internette kandırmaya çalışan insanlara aldanmayın. Yani burası gerçek hayat. İnternette hayat para kazanılmaz demiyorum. Para kazanılabilir ama arkadaşlar e, yüzde beş, yüzde iki yani bu kadar az insan internetten para kazanabilir. Karşılıksız hiçbir şey yoktur arkadaşlar. E, Allah bile e, cenneti karşılıksız vermiyor. Yani Allah'tan daha cömert kimse yokken, Allah'tan daha cömert kimse olmazken Allah bile cennet için sizden bir şey istiyor. Yani e, babanız sizi bakıyor değil mi? E, bakıyor, besliyor, büyütüyor. Ama karşılığında başarılı olmanızı istiyor. Yani insanın annesi babası dahi insandan bir karşılık beklerken, insanın yaratıcısı dahi insandan bir karşılık beklerken bu hayattan karşılıksız bir şey beklemeyin. Çabanızın ve emeğinizin, emeğinizin karşılığı kadar alacaksınız. E, ama hayatta göreceksiniz, çaba göstermeden de e, bir şeyler alan, çaba göstermeden de bir yerlere gelen insanlar olabilir. Bunlar açık, e, bunlar yüzde beş, yüzde en fazla on. Siz bunların içine dahil olamazsınız. Yani ya aşırı şanslıdır, ya aşırı sahtekardır, ya da çok iyi yalan söylüyordur, çok iyi bir dolandırıcıdır. Veya çok aşırı yalaka bir insandır. Alır başını gider. Ama siz öyle değilsiniz. Bu yüzden e, çok çalışmamız, meslek edinmemiz, hatta pek çok meslek edinmemiz, pek çok alanda başarılı olmamız gerekiyor. Yaptığınız mesleği artık siz seçeceksiniz. Yani kendi yeteneklerinize göre e, hangi alanda e, en iyi olabilirsiniz, hangi alanda başarılı olabilirsiniz, hangi mesleği, hangi alanı seviyorsanız buna göre kendinize bir alan belirlemeli, kendinize bir meslek seçmelisiniz. Benim lise hayatım tamamen bu karamsarlıkla geçti. Yani herkesin bir yeteneği var. Herkes meşgul olduğu bir şey var. Veya e, kafalarını takmıyorlar. Yani e, aileleri zengin. Ama benim kafam şununla geçti. Ya benim ben bu hayatta ne işe yarıyorum? Ben ne yapacağım? Benim yeteneğim ne? Bu beni bayağı depresyona sürüklemişti lise dönemlerimde.
Yani yapacak bir şey arıyordum. Başarılı olacak. Ben buyum. Ben e, şuyum. Kendimi tanımlayabilecek bir meslek arıyordum. Kendimi tanımlayabilecek bir isim arıyordum. Ben neyim? Ben kimim? Ben bu hayatta neye yararım? Ben bu hayatta neyi yaparım? Gibisinden. Ta ki e, okul bitip e, cidden gerçek bir meslek sahibi oluncaya kadar, iş hayatına girinceye kadar bu sancılarım, bu depresyonum devam etti. Yani belki abartı gelebilir ama arkadaşlar cidden kafam çok karanlık oluyordu. Aşırı karamsar oluyordum. Yani okula giderken cidden ayaklarım geri geri gidiyordu. Çok da okulu seven, okulda başarılı olan bir öğrenci değildim ama e, bunun sebebi yani bir yetenek, bir başarı sahibi olamamaktı. Yani ustalık arkadaşlar şu şekilde size her yerde işinize yarar. Yani tahmin edemeyeceğiniz kadar ee, nasıl desem, bir şeyde usta olmak diğer bir mesleğin, diğer bir ustalığın kapısını açar. Yani meslek dinamikleri az çok aynıdır. Yani e, metal işlemede gönyeyi öğrendiğiniz zaman inşaatçılıktaki gönyeyi de yapabilirsiniz. Marangozluktaki gönyeyi de yapabilirsiniz. Yani e, nasıl desem, P L C programcılığını öğrendikten sonra yani normal yazılımcılığı öğrenmeniz daha kolay olur. Çünkü beyniniz analitik düşünmeyi öğrenmiştir. Beyniniz hesap kitap yapmayı öğrenmiştir. Bir işte ustalaştıktan sonra e, diğer bir işte ustala-, ustalaşmanız daha kolay. Yani şunu şu şekilde açıklayabilirim. Normal hayatınıza her şeyden çok katkı sağlayacak. Hem statü olarak, hem konum olarak, hem tanım olarak, hem de hayattaki işlerinizi, ustalığınız ve mesleğinizi kolaylaştıracak. Bir problem çıktığında o problemi kolaylıkla çözebileceksiniz. Bir sorun olduğunda o problemin, o sorunun altından kalkabileceksiniz. Bir ortama girdiğinizde bir saygınlığınız olacak. Arkadaşlar boş kimseyi, vasıfsız kimseyi kimse sevmez. iki kere iki dört. İlk videoyu burada kapatalım. İkinci devam videosuyla devam ederiz.